Merhaba arkadaşlar, Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar bu hafta A B D büyüme verisi beklentilerin üzerinde geldi. Lakin yaklaşan seçimler ve borç tavanındaki artış ve, e, ödedikleri fa-, faiz giderleri diyeyim dokuz yüz seksen milyar dolara yaklaştı. Bu da, e, toplam otuz iki otuz üç trilyon dolarlık, e, toplam borcun içindeki finansman giderinin yaklaşık yüzde üç seviyesindeki faiz oranına geldi ki bu da artık borç tavanı ile ilgili sıkıntıları arttırıyor. Seçimin de olduğunu düşünürsek zaten fiyatlamalara baktığımızda bu hafta açıklanacak olan faiz kararında da yüzde doksan dokuz, e, olasılıkla sabit bırakması bekleniyor. Şimdi bu hafta Merkez Bankası yüzde otuz beşe çıkardı bizim tarafta. Avrupa Merkez Bankası sabit bıraktı. Dediğim gibi A B D büyümesi ise beklentileri aştı. Ee, Spot Bitcoin E T F başvuruları ile ilgili haberler de kriptoları destekledi. Bitcoin'in otuz dört K'da tutunması sayesinde altcoin'lerde rally oldu. Bu hafta en iyi perform eden coin'ler Gala, Mina ve I N J oldu arkadaşlar. Dediğim gibi Bitcoin otuz dört K seviyelerinde fiyatlanıyor. Önümüzdeki hafta ise Fed'in faiz kararı en önemli veri olarak dikkat çekiyor. Bizim tarafta ise enflasyon verileri gelecek. Piyasaya baktığımızda market cap'te arkadaşlar bir nokta yirmi beş trilyon dolar seviyesindeyiz. Bir önceki haftaya göre on bir milyar dolarlık bir artış var. Kurumsal yatırımcı tarafında girişler dikkat çekiyor. Özellikle son dört haftadır. Ee, bu tarafta tabii Bitcoin ağırlıkta elli beş milyon dolarlık bir giriş var. Ethereum'da yedi milyon dolarlık çıkış, toplamda ise yaklaşık altmış altı milyon dolarlık bir giriş var. Arz tarafına baktığımızda dün altı yüz bir adetlik bir az artırım varken bugün ise yüz elli sekiz adetlik bir azaltım var. Lakin son bir haftada arzın arttığını görebiliyoruz. Talep tarafında yetmiş iki seviyesindeyiz fiyatla doğru orantılı olarak. Opsiyonlara baktığımızda geçtiğimiz cuma, e, toplam hacim bir önceki haftaya göre ciddi anlamda arttı. üç yüz otuz iki K seviyesinden dört yüz dokuz K seviyesine kadar yükseldi. Yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir artış var. E, opsiyonların dağılımına baktığımızda ise kolların baskın olduğunu görüyoruz. Yani yukarı doğru hareket beklentisi oldukça yüksek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.